Bu modülde benign nodüler tiroid hastalıklarında radyoaktif iyot tedavisinin yerini an- anlatacağız. Ben İstanbul Tıp Fakültesi Nükleer Tıp Anabilim Dalı'ndan Doktor Seher Ünal. Bu dersteki öğrenim hedeflerimiz tiroidin iyot yüz otuz bir ile tedavi edilebilecek benign nodüler tiroid hastalıklarını öğrenebilmek, hasta hazırlığını yapabilmek, verilen aktiviteyi belirleyebilmek, hasta takibi yapabilmek ve bunların komplikasyonlarını bilebilmek hedeflenmiştir. Neden, ne zaman ve niçin yapıyoruz bu, hast-, bu tedavileri? Bir hipertiroidi, e, yapan benign nodüler tiroid hastalıklarında toksik adenom ve toksik multinodüler guatr gibi bir de toksik multinodüler guatrda bu, hast-, bu tedaviyi yapıyoruz. Ancak Graves hastalığı başka bir modülün konusu olduğu için bu derste belirtilmemiştir. Tedavi seçimini nasıl yapıyoruz? Cerrahi ve iyot yüz otuz bir tedavisi yapılacak hastalıkları nasıl ayırıyoruz? İyot yüz otuz bir tedavisi yapılacak hastalar genellikle ileri yaşta, önceki boyun cerrahileri varsa, küçük hacimli guatrı varsa, radyoaktif iyot uptake'i yeterliyse ve cerrahiden kaçan hastalarda tercih sebebidir. Cerrahide ise en büyük nedenlerinden biri boyunda bası semptomları, hızlı tedavi edilmek isteniyorsa, radyoaktif iyot düşüklüğü varsa, antitiroid ilaç komplikasyonları oluşmuşsa, retrosternal uzantılar mevcutsa, guatr hacmi seksen gramdan büyükse, hipo-, hiperparatiroidi eşliği varsa ve ayrıca tiroid S A eşliği varsa cerrahiler tercih sebebidir. Radyoaktif iyot tedavisinin amaçları e, nedir? Toksik adenom ve toksik multinodüler guatrda hipertiroidiyi ortadan kaldırmak, guatrı küçültmek amaçlanırken non-toksik multinodüler guatrda guatrı küçültmek hedeflenmektedir. Non-hipertiroid duruma geçmek hedeflenir. Ötiroid veya iatrojenik hipotiroidi bunların arasında sayılabilir. Büyük, e, non-toksik multinodüler guatr ise bası yapan tiroid hacmini küçültmek ana hedefler arasındadır. Peki, e, hangi hastalara bunları uygulayabiliriz, hangi hastalara uygulayamayız? Bunlardan kontraindikasyonları, cerrahi kontraindikasyonları kardiyopulmoner hastalıklar, e, başka hastada başka bir kanser varlığı, hamileliğin birinci ve üçüncü trimesterinde, e, bu cerrahi tedavi uygulanmamaktadır. İyot yüz otuz bir kontraindikasyonları ise hamilelikte, e, özel, hamilelikte kesinlikle yapılmaz. Laktasyonda da yapılmamaktadır. Laktasyon, e, laktasyon durdurulur ve tedavi ondan sonra yapılır. Eşlik eden tiroid kanseri varsa yine iyot yüz otuz bir tedavisi verilmez. dört altı hafta içinde hamilelik planlayana ve radyasyon güvenliğini sağlayamayan hastalara iyot yüz otuz bir tedavisi yapılmamaktadır.
Hasta hazırlığını nasıl yapıyoruz? Daha önceki tedavileri mutlaka bilmeliyiz. Antitiroid ilaçlı alımı, kontrast e, alımı gibi hastaya klinik muayenesini yapmalıyız. Mutlaka e, elektro e, ve e, kardiyolojik muayeneden hastalar geçmelidir. Laboratuvar testlerini alıyoruz. E, Free T dört, Free T üç ve T S H gibi titreler elimizde bulunmakta. E, yirmi dört saatlik iyot uptake'i e, ve ultrasonografisi yapılmakta. Eğer ultrasonografide şüpheli e, nodül varsa bundan da biyopsi mutlaka yapmak gerekmektedir. Genç hanımlara yetmiş iki saat önceden hamilelik testi e, uygulamaktayız ve dört e, ay e, korunma e, öneriyoruz genç hastalara. Bazı ilaç özel durumlar vardır. E, normalde hastalara ilacı vermeden önce, radyoaktif ilacı vermeden önce ilaçlarını keseriz. E, karbimazol, metimazol iki gün önceden, propiltiyourasil ise e, iki ila üç hafta önceden kesilmektedir. Bazı e, riskli hastalık durumlarında özel e, tedaviler uygulamaktayız. Yaşlı, e, hipertiroid olanlar, uza-, uzun süreli hipertiroidi olanlar, T üçü çok artmış, multinodüler tiroid glandı olanlar, koroner arter hastalığı, atrial fibrilasyonu, kalp yetmezliği olan hastalar bu grupta sayılabilir ve bunlara ilaç eşliğinde e, tedavimizi vermekteyiz. E, çünkü il-, e, radyoaktif iyodu içtikten sonra üç ila yedi gün içinde, e, tiroid stormu olabilir ve hastalığı, kalp hastalığını tetikleyebilir. Bu nedenle antitiroid ilaç ve beta blokörler eşliğinde bu ilacı vermekteyiz. Kortizonu da, e, ag-, antitiroid ilaç nedeniyle agranülositoz olan hastalarda veya karaciğer yetmezliğinde kortizon eşliğinde de, e, radyoaktif iyot tedavisini yapmaktayız. Peki radyoaktif iyot nasıl, e, bir madde? Radyoaktif iyot yüz otuz bir beta emitter bir radyonüklittir. Beta emitter, e, dokuda sıfır nokta dört, e, milimetre penetrasyonu vardır. E, tedavide beta enerjisinden yararlanılmaktadır. Fiziksel yarı ömrü ise sekiz gündür. İdrarla, tükrük ve terle vücuttan atılmaktadır. Poliklinik şartları altında iyot yüz otuz biri biz hastalarımıza vermekteyiz. Ağızdan sıvı şeklinde verilmektedir. Ancak, e, biraz önce bahsettiğim gibi riskli hastalık grubuna yatarak tedavi önerilmektedir. İdrar onko-, inkontinansı olanlarda ise sonda, e, takmaktayız. yirmi dört saat sıvı alımına özen gösterilmeli. Çünkü verilen radyoaktif madde mesaneden atılacağı için mesanenin daha az radyasyon dozu almasını sağlamak amacıyla bol su içilmesi önerilir. Ancak bir de, e, hastalara tuvalet temizliğinde, e, dikkat etmesi, e, gerekmektedir. Çünkü idrarla atıldığı için, e, tuvalet ellerini, e, düzgünce yıkamaları gerekmektedir.
E, çalışma günleri ise hastada verilen doza bağımlı olarak kısıtlanmaktadır. Ayrıca ev halkından e, belirli süreler içinde içtiği doza bağımlı olarak bir metre mesafeden fazla yakınlık e, sağlamamaları gerekmektedir. Hastaya bütün bunlar ilacı içirmeden önce anlatılır, onayı alınır e, ve e, ilaç ondan sonra içirilmektedir. E, her e, ülkede kendi e, atom enerjisi kurallarına göre e, tedavi edilmektedir. E, normalde bu hastalar e, poliklinik şartlarında tedavi edilmektedir. Yatma, e, izole edilmeleri gerekmemektedir. Peki vereceğimiz dozu nasıl hesaplıyoruz? E, fix doz metodu ve dozimetrik metotlarımız vardır. Dozimetrik metotta mikrokürigram e, metodu ya da nodüle spesifik doz, yani radyoterapetik yaklaşım e, öne çıkmaktadır. Fix dozda e, genellikle e, belirli bir doz kullanılmaktadır. Bu oldukça klinik tecrübe gerektirmektedir. E, İyot yüz otuz bir tedavisi bin dokuz yüz kırklardan beri kullanılmaktadır ve e, o zamanlarda başka bir antitiroid ilaç gibi kullanılmıştır. Ancak e, bu fix doz genellikle klinik tecrübe gerektirir. Gland palpasyonuyla e, bezin ağırlığı hesaplanır ve ona göre bir doz e, verilir. Dozimetrik metotta ise e, mikrokürigram e, metodunda hastanın önce tiroid up, e, iyot uptake'i, iyot yüz otuz bir uptake'i yapılır ve ultrasonografide bezin ağırlığı hesaplanır ve gördüğünüz formülde mikrokürigram e, ağırlık çarpımı e, ve up, e, yirmi dört saatlik uptake oranlarıyla verilecek dozu belirlemeye çalışırız. iki yüz mikroküri genelde multinodüler e, guatrda e, verilirken üç yüz mikroküri bölü gram toksik adenomda verilir. E, diğer bir metot, diğer bir dozimetrik metot da nodüle spesifik dozdur. Bu daha çok radyoterapetik yaklaşımı içermektedir. Bunun formülünü de ekranda görmektesiniz. Bunda da yine e, hastanın e, tiroidinin ağırlığı, e, radyoaktif iyot uptake'i ve verilecek hedef doz miktarları e, kliniğe göre değişerek e, formülize edilir ve e, hesaplanır. Ancak e, bizim kliniğimizde bir önceki mikroküri bölü gram metodu kullanılmaktadır. İyot e, yüz otuz bir tedavisinin yan etkileri nelerdir? E, boyunda e, şişme olabilir, tükrük bezinde e, rahatsızlıklar olabilir, tükrük bezinde e, ağızda kuruluk yapabilir, geçici tirotoksikozlar olabilir üç ila beş günde. E, radyasyon tiroiditi olabilir, ağızda tat değişikliği olabilir. Daha geç olarak hipotiroidizm e, gö-, olmaktadır. Ancak fertilizasyonda herhangi bir değişiklik bulunmamıştır.
Hipotiroidizm nasıl görülmektedir hastalarda? Tedaviden bir yıl sonra yüzde altı hipotiroidi olmaktadır. Yıllar sonra yüzde yetmiş iki oranında hipotiroidiye rastlanmaktadır. Ancak daha önceden antitiroid ilaç alanlarda hipotiroidi oranı değişmemektedir. Önceden cerrahi yapılmış hastalarda hipotiroidi yine daha çoktur. Gençlerde yaşlılardan daha çok görülmektedir. Tek dozla tedavi alanlarda kümülatif uzun dönem, uzun dönemde hipotiroidi daha az görülmektedir. Düşük dozda e, verilen e, tedavide e, hipotiroidi daha e, geç oluşmakta, ancak hipertiroidi bazı durumlarda uzamaktadır. Yüksek dozla tedavi oranı yüksektir ancak hipotiroidi oranı yüksek kalmaktadır. Peki iyot yüz otuz bir e, tedavisinden sonra tiroid kanseri ya da başka bir e, tiroid, e, başka bir malignite görülebilir mi? Yine bununla ilgili de bir sürü araştırmalar yapılmıştır. bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında otuz beş bin beş yüz doksan üç hastada yapılan bir araştırmada diğer kanser insidansını artırmadığı, tiroid dışı kanser insidansını artırmadığı ancak tiroid kanser riskini hafifçe artırdığı gözlenmiştir. Peki hastaları nasıl takip ediyoruz? iki üç hafta, ilk iki üç haftada antitiroid ilaç alanlar çağrılır. Normalde dört, dört ila altı hafta sonra hastalar bölümümüze ziyaret etmekte ve kan tetkikleri yapılmaktadır. bir iki aylık aralarla stabilleşene kadar sürekli hastaları çağırır ve hormonlarına bakarız. Bunların sonucunda kalıcı veya tekrarlayan hipertiroidiler olabilir ya da e, hipotiroidi e, gelişebilir hastada. Hipotiroidi geliştiğinde de hastaya e, replasman tedavisi yapmaktayız. Vakalarımızdan örnek vermek gerekirse, e, toksik adenomlu bir hasta, altmış bir yaşında erkek hasta, bin dokuz yüz doksan üçte toksik multinodüler guatr tanısıyla opere olmuş ancak nüks guatr e, gelişmiş hastada ve cerrahiden e, bize başvurmuş. Hasta propil kullanmasına rağmen e, hipertiroidisinde değişiklik olmamış. E, ultrasonografisinde sol lobda nodül tespit edilmiş ve oradan ince iğne aspirasyon biyopsisi yapılmış ve burada e, malignite tespit edilmemiş. Tiroid ultrasonografisinde ise sol lobda hiperaktif adenomu e, görmektesiniz. Sağ lobda ise süpresyon e, mevcuttur. İyot e, uptake'i, hastanın yirmi dört saatlik iyot uptake'i yüzde on üç nokta altı. E, bu hastaya e, yirmi iki miliküri tedavi, yirmi iki miliküri iyot yüz otuz bir tedavisi verilmiştir. Hastanın ilk gelişindeki T S H seviyesi sıfır nokta sıfır kırk beş, üçüncü ayda, altıncı ayda ve onuncu aydaki tedaviden sonraki T S H, Free T dört ve Free T üç düzeylerini görmektesiniz. Giderek hastada onuncu ayda hipotiroidi geliştiği de dikkati çekmektedir. Bir hasta toksik multinodüler guatrlı hasta, altmış sekiz yaşında erkek hasta. Boyun ultrasonografisinde sağ ve sol lobda multiple nodülleri olan bir hasta. Ee, soğuk nodülden e, ince iğne aspirasyon biyopsisi yapılmış ve negatif geldiği e, görülmüş. Bunun üzerine hasta iyot tedavisi için e, değerlendirildi. Hastanın iyot, yirmi dört saatlik iyot uptake'i yüzde altmışlara varıyor. E, tiroid sintigrafisinde ise sağ lobda multiple hiperaktif nodüler lezyonları görmektesiniz. İsmusta ise hipoaktif nodül e, dikkati çekmektedir. Hastanın ilk gelişindeki T S H düzeyi çok çok düşük ve e, iyot tedavisinden sonra yirmi ikinci ayda hastanın ötiroidik hali e, görülmektedir. E, İyot yüz otuz bir tedavisi bin dokuz yüz kırklardan beri kullanılmasına rağmen halen bazı konular tartışmalıdır. E, bunların arasında iyot yüz otuz bir tedavisinin ana amacının e, nedir? Yani uzun dönem ötiroid mi yapmamız gerekiyor hastaları, yoksa hipertiroidi tedavisini mi yapmamız gerekiyor? Ötiroid veya hipotiroid e, şeklinde. E, genellikle yaşlı hastalarda hipotiroididen çekinilmemektedir. Çünkü yaşlı ve riskli hasta grubu e, genellikle e, uzun dönem hipertiroid kalması tercih edilmez. Bu nedenle onları hipotiroidiye sokmaktan çekinmeyiz. Ancak genç hastalarda da e, daha e, düşük doz vererek e, tekrarlayıcı tedavilerde bulunabiliriz. Onları ötiroid tutmak isteriz. Peki e, fix doz mu, hesaplanmış doz mu? E, bunlar da yine oldukça tartışılan konulardır. En, e, do, en düşük dozla en iyi klinik e, elde edilmek istenir. Bu da ALARA prensibidir. As low as reasonably achievable anlamına gelmektedir. E, ve iyot e, genellikle hastanın verilen iyot genellikle hastanın biyolojik durumu, coğrafi koşulları e, neticesinde absorbe edilen doz e, farklı e, olabilir. E, bütün bu e, sebepler nedeniyle e, hesaplanmış dozu tercih etmekteyiz. Özetlememiz gerekirse, E, Birçok hastayı poliklinik şartlarında tedavi etmekteyiz. Bunlardan e, riskli hastalık grubunu yatarak tedavi etmekteyiz. altı ila sekiz haftada yüzde seksen tek dozla tedavi sağlanmaktadır. Yüksek dozla hızlı tedavi olmakta ancak hipotiroidi artmaktadır. Düşük aktiviteler e, kardiyovasküler hastalığı olanlarda ötiroidiyi sağlamakta geç kalabilir. Bu nedenle onlara daha yüksek e, doz vermekteyiz. Yapılan e, meta-analizlerde ise fix doz ve hesaplanmış doz arasında aralarında anlamlı bir fark bulunmamıştır. Ancak Alara prensibi e, göz önüne alınarak e, bizim de yaptığımız hesaplanmış e, dozla e, tedavimize devam etmekteyiz. yüzde yirmi elli e, hastada ise yıllar sonra bile olsa hipotiroidi gelişmektedir. Bu nedenle uzun dönem takip çok önemlidir. Ee, bazı çalışmalarda ise tiroid kanserinde artış e, çok şüpheli bulunmuştur. Ancak e, biraz önce de bahsettiğim gibi ultrasonografide ve e, ultrasonografideki önemli gelişmeler ve ince iğne aspirasyon biyopsisi de, biyopsisinden sonra e, bu hastalara tiroid nodüllerini değerlendirdikten sonra yapıldığı için bu risk de biraz olsun azalmaktadır. Diğer e, malignitelerde ise artış saptanmamıştır e, ve hastaların fertilizasyonunda da bir değişiklik gözlenmemiştir. Tüm bunları göz önüne aldığımızda radyoaktif iyot tedavisi benign nodüler tiroid hastalıklarında güvenle kullanılan bir tedavi yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır.